Merhaba arkadaşlar. İnşallah Ramazan'da yeni sohbetlerle buluşmak üzere. Bereketli Ramazanlar geçirmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bugünkü sohbetimizde Ramazan ayının faziletinden bahsedeceğiz. Mübarek Ramazan ayı çok şereflidir. Bu ayda yapılan nafile namaz, zikir, sadaka ve bütün nafile ibadetlere verilen sevap başka ayda yapılan farzlar gibidir. Bu ayda yapılan bir farz, başka aylarda yapılan yetmiş farz gibidir. Bu ayda bir oruçluya iftar verenin günahları affolur. Cehennemden azad olur. O oruçlunun sevabı kadar ayrıca buna da sevap verilir. O oruçlunun sevabı hiç azalmaz. Bu ayda emri altında bulunanların işlerini hafifleten, onların ibadet etmelerine kolaylık gösteren amirler de affolur. Cehennemden azad olur. Ramazan-ı Şerif ayında Resulullah Efendimiz esirlerini azat eder, her istenilen şeyi verirdi. Bu ayda ibadet ve iyi iş yapabilenlere bütün sene bu işleri yapmak nasip olur, nasip eyle ya Rab. Bu ayda saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi günah işlemekle geçer. Koru ya Rabbi. Bu ayı fırsat bilmeli, elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allahu Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır. Bu ayı ahireti kazanmak için fırsat bilmelidir. Kur'an-ı Kerim Ramazan'da indi. Kadir Gecesi bu aydadır. Ramazan-ı Şerif'te iftarı erken yapmak, sahuru geç yapmak sünnettir. Resulullah Efendimiz bu iki sünneti yapmaya çok önem verirdi. İftarda acele etmek ve sahuru geciktirmek belki insanın aczini, yiyip içmeye ve dolayısıyla her şeye muhtaç olduğunu göstermektedir. İbadet etmek de zaten bu demektir. Hurma ile iftar etmek sünnettir. Bu ayda her gece cehenneme girmesi gereken binlerce Müslüman affolur. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincire bağlanır, rahmet kapıları açılır. Allahu Teala bu mübarek ayda onun şanına yakışacak kulluk yapmayı ve Rabbimizin razı olduğu, beğendiği yolda bulunmayı hepimize nasip eylesin. Açıktan oruç yiyen bu aya hürmet etmemiş olur. Namaz kılmayanın da oruç tutması ve haramlardan kaçınması gerekir. Bunların orucu kabul olur ve imanları olduğu anlaşılır. Ramazan'da oruç tutmak hakkındaki hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, Ramazan ayında oruç tutmayı farz bilip sevabını da Allah'tan bekleyerek oruç tutanın günahları affolur. Ramazan orucunu tutup ölen mümin cennete girer. Ramazan bereket ayıdır. Allah bu ayda günahları bağışlar, duaları kabul eder.
Bu ayın hakkını gözetin. Ancak cehenneme gidecek olan bu ayda rahmetten mahrum kalır. Bu ayda oruç tutup gecelerini de ibadetle geçirenin günahları affolur. Ramazan ayında ailenizin nafakasını geniş tutunuz. Bu ayda yapılan harcama Allah yolunda yapılan harcama gibi sevaptır. Oruç tutanın susması tesbih, uykusu ibadet, duası müstecap ve amelinin sevabı da çoktur. Bilhassa oruçlu iken çirkin konuşmayınız. Birisi size sataşırsa ben oruçluyum deyiniz. Oruç kötülüklerden korur. Kur'an-ı Kerim'de orucun farz kılındığı bildirilen ayetin sonundaki ta ki korunasınız buyurulmaktadır. Allahu Teala her derde bir deva, her hastalığa bir ilaç verdiği gibi kötülüklere karşı da korunma yollarını göstermiştir. İşte orucun bir özelliği, bir hikmeti de bizi kötülüklerden koruyan bir ibadet oluşudur. Nitekim Peygamber Efendimiz de oruç bir kalkandır. O halde oruçlu kötü söz söylemesin. Kendisi ile çekişip kavga etmek isteyen kimseye iki defa ben oruçluyum desin buyurmuştur. Kalkan, savaşlarda kişiyi düşmanın kılıcından koruyan bir vasıtaydı. Kalkan, sahibi düşmandan koruduğu gibi oruç da aynı şekilde kişiyi kötülüklerden ve günah işlemekten korur. Oruçlu, kötülüğü başlatan kişi olmayacağı gibi kendisine fena söz söyleyen ve kavga etmek isteyenlerin bu davranışlarına karşılık ben oruçluyum diyerek nefsine hakim olacak ve kendisini kavganın içine çekmek isteyenlere uymayacaktır. Böylece oruç bir kalkan gibi kişiyi kötülüklerden korumuş olacaktır. Oruç kişiyi sadece kötülüklerden korumakla kalmayacak, onu cehennem ateşinden de koruyacaktır. Çünkü insanı cehenneme sürükleyen kötülüklerdir. Bunlardan uzaklaşan cehennemden de uzaklaşmış demektir. Her kötülüğün başı Cenab-ı Hakk'ı unutmak ve sorumluluk duygusunu kaybetmektir. Halbuki oruç bize daima Allah'ı hatırlatır. Sorumluluk duygusunu genişletir. Bir ay boyunca devam eden bu manevi eğitim sonucu Allah korkusu kalplere iyice yerleşir. Bunun olumlu tesiri ile de insan davranışlarını kontrol altına alarak her türlü kötülükten uzaklaşmış olur. Allahu Teala'nın her emrinde olduğu gibi oruç da bunun gibi birçok hikmetler ve bizim için pek çok faydalar olduğu muhakkaktır. Orucu Allah rızası için tutmakla beraber bunları da bilmekte faydalar vardır. Evet sevgili dostlarım, Ramazan sohbetimizin birinci bölümünün sonuna geldik. İnşallah ikinci bölümüyle önümüzdeki günlerde sizlerle beraber olacağız. Allah hepinizden razı olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.